Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurta diyetini anlatacağım. Yumurta diyeti 2018 yılında bir yazar tarafından ortaya çıkartılmıştır. Bu yumurta diyetinin amacı düşük nişastalı sebzeler, düşük az şekerli meyveler ve yüksek protein oranına sahip gıdaların tüketimine dayanmaktadır. Bu beslenme programında düşük nişastalı sebzelere bakacak olursak kabak, ıspanak, pırasa, lahana gibi sebzelerin tüketimine dayanır. Aynı zamanda bezelye, patates, yer elması gibi şeker yani nişasta oranı yüksek olan sebzelerin tüketiminden kaçınılmaktadır. Aynı zamanda yine şeker oranı yüksek meyvelerin tüketiminden de kaçınmanız gerekir. Özellikle mango, muz, kuru meyveler tüketilmezken daha şeker oranı daha düşük olan meyvelere yönelmeniz gerekir. Çilek, elma, greyfurt, portakal, kivi gibi meyveleri tercih edebilirsiniz. Bu yumurta diyetinin amacı düşük nişastalı sebzeler, düşük şeker oranlı meyveler ve yüksek proteinli gıdalara dayanmaktadır. Yüksek proteinli gıdalara gelecek olursak da zaten isminden de belli. Yumurta diyetimizde bol bol yumurta tüketiyoruz. Sığır eti tüketebiliyoruz, balık tüketebiliyoruz ve tavuk tüketebiliyoruz. Bu gıdalara da yer verebilirsiniz. Ancak bazı varyasyonlarında süt ve süt ürünleri kullanılırken genel olarak süt ve süt ürünlerinin tüketilmediği bir beslenme modelidir. Tahıl grubu sınırlıdır, hatta yasaktır. Bu yüzden de çok uzun süreli kullanımında B vitaminleri, vitamin ve mineral açısından yetersiz bir beslenme modeline neden olabilir. Bu nedenle 14 günden fazla yumurta diyetinin yapılmaması gerekmektedir. Yumurta diyeti yaparken 50 gram yumurta yediğinizde 0,6 gram karbonhidrat, 6,3 gram protein ve 5,3 gram da yağ almaktasınız. Yumurta özellikle omega 3 içeriği, kolin ve aynı zamanda lutein gibi maddelerden zengin olduğu için günlük beslenme programımıza yer vermemiz gerekiyor. Zengin amino asit içeriğinden dolayı hem sporcular hem de protein diyeti yapan herkesin günlük beslenme programında proteine mutlaka yer verilmektedir. Yumurta aynı zamanda zengin protein yapısından dolayı metabolizmayı hızlandırır ve kas yapılanmasına da yardımcı olur. Bu sayede gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Aynı zamanda son yapılan bilimsel çalışmalarda yumurtanın kolesterolü minimum düzeyde yükselttiğine dair de çalışmalar bulunmaktadır. Bu nedenle yumurta diyeti hızlı kilo vermek isteyen kişiler tarafından kullanılabilmektedir. Evet, yumurta diyetini çok uzun süre kullanmamalısınız. Çünkü sınırlı bir beslenme programı olduğu için 14 gün kullanımı yeterli olur. Zaten 14 günde ortalama 10 kilo vermeyi amaçlayan bir beslenme modelidir.
Yumurta diyetini yaparken kesinlikle paketli gıda kullanmamanız gerekiyor. Bu belirttiğim gıdaların dışında herhangi bir gıda almamanız gerekiyor. Aynı zamanda çay, kahve, maden suyu ve su tüketebiliyorsunuz. Hem metabolizmanın hızlanmasına da yardımcı olursunuz. Yumurta diyetinin zararlarına değinecek olursak da yumurta alerjen bir besindir. O yüzden alerji riski olan bireylerin kesinlikle tüketmemesi gerekir. Aynı zamanda yumurta diyetinde çok sık kullanılan meyvelerden bir tanesi de greyfurttur. İlaçlarla etkileşime girebilir. Bu yüzden ilaç kullanan kişilerin yumurta diyeti yapmadan önce mutlaka doktoruna ve diyetisyenine danışması gerekir. Aynı zamanda diyabet hastaları, emziren anneler, gebelik döneminde olan bireylerin de kesinlikle yumurta diyetini yapmaması gerekmektedir. Bu diyet programı düşük karbonhidratlı bir diyet programıdır. Aslında gün içerisinde düşük kalori aldığınız için hızlı yağ yakımı gerçekleşmektedir. Ancak çok uzun süreli sürdürülebilir olmayacaktır. Çünkü vitamin ve mineraller açısından, tahıl grubu açısından kısıtlı bir beslenme programıdır. Düşük kalorili bir diyet uygulandığında maalesef verilen kilolar çok uzun süre kalıcı olmayacaktır. Çünkü siz 10 günde, çünkü siz 14 günlük bir süreçte ortalama 10 kilo verdiğinizde ve sonrasında eski beslenme düzeninize döndüğünüzde bu verdiğiniz kiloların bir kısmını geri alacaksınızdır. Yapılan çalışmalarda aynı zamanda düşük karbonhidrat içeriğine sahip diyetlerin leptin ve ghrelin hormon salınımında olumlu bir etkisinin olduğunu, kişinin daha uzun süre tok kaldığını da göstermektedir. Bu yüzden sağlıklı kilo vermek adına metabolizma hızınıza uygun hazırlanmış bir diyet programı ve vücudunuz için yeterli vitamin, mineral, antioksidan aldığınız bir beslenme programını uygulamanız oldukça önemlidir. Yumurta diyetinde tüketebileceğiniz baharatlara değinecek olursak sarımsak, kekik, biberiye, biber tüketebileceğiniz baharatlar arasında yer almaktadır. Evet, yumurta diyeti sınırlı bir beslenme modeli. Daha çok yumurta, sığır eti, balık, tavuk, nişasta içeriği düşük sebzeler ve şeker oranı düşük meyvelerin tüketildiği bir beslenme programı. Uzun vadede aynı şeyleri yiyeceğiniz için sıkılabilirsiniz. Ancak maksimum 14 gün, hatta benim size önerim 10 günden fazla uygulamamanız olur. Bunu uygularken mutlaka gün içerisinde yeterince su tüketimine dikkat edin. Hızlı sonuç almak istiyorsanız mutlaka spor programlarıyla destekleyin. Çünkü bu beslenme modeli yüksek protein alımına ancak düşük enerji oranına sahip olduğu için bir noktadan sonra gün içerisinde sizi mutsuz edecek, günlük enerjinizin azaldığını göreceksiniz ve mutsuz olacaksınız. Bu nedenle de özel bir gününüz varsa, bir etkinliğe katılacaksanız, kısa sürede hızlı değişimler elde etmek istiyorsanız ve direnç kilonuzdaysanız o zaman yumurta diyetini kullanabilirsiniz.
Çok uzun vadede bunun dışında lütfen bu diyeti yapmamaya özen gösterin. Evet, siz de sağlıklı yaşam, kilo verme süreci, popüler diyet programları hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yumurta diyetiyle alakalı sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.